LaLiLu bugün gerçek bir hastane açıyor. Doktorlarımız işinde uzman. Kaykaydan mı düştünüz? Grip mi oldunuz? LOL hemşire sizi kurtarmaya gelecek. Her büyük hastanede bir ultrason tarama makinesi olur. Boş bir parfüm kutusu ve albüm çerçevesi alalım. Tüm kutuyu pembeye boyayalım. Çerçeveden ve dondurma çubuğundan ekranı yapalım. Maket bıçağıyla iki parça keselim. Birleştirelim ve ekran için bir ayaklık yapalım. Yeşile boyayalım. Çerçevenin arkasına mor kare şeklinde bir köpük kağıt yapıştıralım. Bu ekranın tabanı olacak. Sonra da kutuya mukavva bir kontrol paneli yerleştirelim ve siyah kalemle tuşlar çizelim. Bu ekran yakında çalışmaya başlayacak. Ayaklığın önüne üç boncuk yapıştıralım. Şimdi de bir sensör yapmamız gerekiyor. Bu kulaklık harika şarkılar dinlememizi sağladı ama artık kırıldı. Bir tanesi yeterli olacaktır. Bir bıçağı ısıtalım ve fazlalıkları keselim. Deliğin içini silikonla dolduralım. Kulaklığı yeşile boyayalım. Şimdi de sensörü ayaklıkla birleştirmemiz gerekiyor. Ama asacak hiçbir şey yok. Hadi küçük bir bağ yapalım. Bir pipet parçasını keselim. Uzunlamasına kesik yapalım ve kutuya yapıştıralım. Artık makinemiz tüm karmaşık durumları incelemek için hazır. Çok net veriler alabiliriz. Barbie'nin karnı için bir ultrason yapmamız gerekiyor. Bir bebek resmi çıktısını keselim ve ekrana yapıştıralım. Bugün Barbie ve Ken için önemli bir gün. Bebeklerinin ilk ultrasonunu çektirecekler.
Hi.
Merak etme, elini tutacağım. Nasıl bir bebek sahibi olacağımızı göreceğimize inanamıyorum. Doktor, oğlumuz mu kızımız mı olacak? Evet, sağlıklı bebeği gördüm. Kesinlikle erkek. Yaşasın. Ultrasonla her şeyi önceden öğrenmek harika. Bekleyin. Fotoğraf birazdan hazır olacak. Onu saklayabilirsiniz. Vay canına. Teşekkürler. Bak ne kadar küçük. Barbie ve Ken ilk fotoğrafı anı olarak sakladı. Hadi doktora bir çanta yapalım. Bir maket bıçağını ısıtalım. Dekoratif şeker kutusundan fiyonklar keselim. Kutuyu mavi akrilikle boyayalım. Sonra üstüne beyaz bir kare ve kırmızı artı çizelim. Peki ya kapak birden açılırsa? İki küçük kurdeleyi keselim. Uçlarını yakalım. İki bağı da silikonlayalım.
Artık kapak çantayı sıkıca tutacak ve hiçbir şey düşmeyecek. Tutma yeri de yapmalıyız. Bir kordon parçasını yakalım ve kapağı yerleştirelim. Bir parlak taşla süsleyelim. Güvenli ve güzel bir çantamız oldu. Mesai birazdan başlayacak ama daha bir üniformam bile yok. Merak etme Jenna, bir kumaş seç.
Aha.
Mukavvaya bir model çizelim. Makasla yardımcı olmak istiyorum. Modeli keselim ve Jenna'nın getirdiği gri kumaşın üstüne şekli çizelim. İki parçayı da keselim. Katlayalım ve üstünden kemer olarak yapıştıralım. Sonra da uzun kenarını yapıştıralım. Parçayı ters yüz edelim ve pantolonu birleştirelim. Sadece cırt cırttan bir bağ eklememiz gerekiyor. Deneme başarılı oldu. Aynı şekilde tişört yapalım. Model çizelim, kumaşa şekli çıkaralım ve parçaları yapıştıralım. Çok güzel, tam oldu. Şimdi de beyaz bir doktor önlüğü yapmamız gerekiyor.
Wow!
Jenna ile birlikte şablonu çizelim. Beyaz pamuklu kumaştan kendin yap tarzı bir önlük yapalım. Katlayalım ve kenarlarını yapıştıralım. Ön kısmı ikiye keselim ve birkaç cep ekleyelim. Harika. Artık hastaları muayene etmeye hazırım. Ayrıca bugün iğne de yapacağız. Hadi bir bebek şırıngası yapalım. Delikli iğneye bir pul geçirelim ve kenarını keselim. Bir kalem içinin bir parçasını alalım. Bunu parçayla birleştirelim. Bir tel parçası keselim ve tırnak tasarım simi alalım. Aşıyı şırınganın içine yerleştirelim. İğneyi yerleştirelim ve randevuları almaya başlayabiliriz. Jenna'nın odasında onu bir bebek bekliyor. Şimdi sana aşı yapacağız ama merak etme, acımayacak. Bir termometre yapmak için aksesuar çubuğu kullanacağız. Bir parçasını keselim. Uç kısmını bırakarak beyaz ojeyle boyayalım. Üst kısmını morla belirginleştirelim. Ortalama vücut ısısını yazalım. otuz altı nokta altı santigrat derece. Şimdi de bir steteskop yapalım. Ataca ve kordona ihtiyacımız var. Ataca steteskop şekli verelim ve fazlalıkları keselim. Tüp şeklinde bir kordona yapıştıralım. Uygun uzunlukta keselim. Üstüne bir boncuk yerleştirelim. Kordonun ucuna kalp şeklinde bir parlak taş yapıştıralım. Kulaklık olarak boncuklar yerleştirelim. Steteskop doktorların ciğerleri ve kalbi dinlemesine yardımcı olur. Doktor Helga, burada olmanıza sevindim. Lütfen bu küçük hastayı muayene eder misiniz? Nefes al.
Nefes ver. Bebeğinizin öksürüğü yok. Sadece soğuk almış. Onu sıcak tutun ve bolca limonlu çay içirin. Iy, bu ekşi. Önemli değil. Şekerli ya da ballı seveceğine eminim. Muayene için teşekkürler Doktor Helga. Pekala, küçük Laura bugün nasıl? Çok iyi doktor. Soğuk algınlığını tedavi edeceğiz ve bebek yakında yeniden sağlıklı olacak. Doktor Helga bir kutu ilaç vererek bize yardımcı olacak. Böyle bir şablonumuz var. Keselim ve etiket yapıştıralım. Herkesin D vitaminine ihtiyacı vardır. Tutkalla kutuyu birleştirelim. Şimdi de ilaç paketi yapacağız. Bir delikli iğneyi silikon tabancasının ucuna yerleştirelim. Tabancayı ısıtalım ve şeffaf bir plastik parçasına delik açalım. İlaç paketini keselim ve ilaç olarak boncuklar dolduralım. Arkasını ince bir folyo ile kaplayalım ki ilaçlar düşmesin. İşte oldu. Bir paket vitamin hazır. Kutuya koyalım. Doktor Helga her zaman dışarıda yeterince vakit geçirmeyenlere D vitamini verir. Odada bir anne ile kızı bekliyor. Helga steteskopla çocuğu muayene etti. Bir şeyin yok ama biraz vitamin alman gerekiyor. Hadi kendin yap tarzı bir koruyucu maske yapalım. Kumaştan dikdörtgen bir parça keselim. Kenarlarını şerit şeklinde katlayalım ve silikonlayalım. Bir lastik şeridi yapıştıralım. İyi akşamlar. Şikayetiniz nedir? Çocuğumun çiçek polenlerine alerjisi var. Sürekli hapşuruyor. Maske kullanmalıyız. Bu şekilde hem kendimizi hem de hastayı koruyabiliriz. Gayet iyi. Ateşine bakalım. Yakında geçecek. Çok teşekkürler doktor. İlaçları, şırıngaları ve termometreyi çantaya koyalım. Her zaman hastaları kurtarmaya hazır olmalıyız. Hadi LOL bebekten küçük bir hemşire yapalım. Çizgili kumaş alalım, katlayalım ve iki eş kare keselim. Kesikler ekleyelim. Pantolonu arkası üstüne gelecek şekilde çevirelim ve kenarlarını silikonlayalım. Silikonun kurumasını bekleyelim ve kıyafetimizin altı hazır. Şimdi de üst kısma geçelim. Kenarları ortaya doğru katlayalım ve silikonlayalım. Kollar ve baş için bir kesik ekleyelim. İşte oldu. Artık deneyebiliriz. Şimdi de cırt cırt yerleştirelim. Yumuşak kenarı altta ve yapışkan kenarı da üstte kalacak. Tişörtü bağ arkada kalacak şekilde doktora giydirelim. Uygun tonda bir kurdeleden kollar yapalım. Başka bir kumaş şeridinden de güzel bir bone yapalım. Kumaşı ikiye katlayalım.
Yapıştıralım ve saç bandı gibi takalım. Kenarlarını silikonla arkadan sabitleyelim. Akrilik boya ile kırmızı bir artı ekleyelim. Bebek LOL acil aramaları hazır. Mesleği nedeniyle hastanede çalışması gerekiyor. Hemşire hastaları muayene ediyor. Bugün nasıl hissediyorsunuz? İyi uyudunuz mu? İğne olmanız gerekiyor. Acımayacak. Şimdi de ateşinizi ölçeceğim ve sonra da çizelgeye yazacağım. Artık alabilir miyim? Bakalım. Yaşasın! İyi haberlerim var. Giderek iyileşiyorsunuz. Yani yakında buradan çıkabileceksiniz. Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse siz de bebeklerinize yardımcı olmak için böyle bir hastane yapacak mısınız? Yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni videoları kaçırmazsınız.